Hakemleri milli takımımız bu mücadele öncesinde önemli bir ismine de ödül verecek. Yeliz Yılmaz görüntüye yansıyor. Hentbola önemli katkıları olan bin dokuz yüz doksan bir yılında hentbola başlayan Yeliz Yılmaz bu sezon itibariyle aktif hentbolculuk kariyerini noktaladı. Ve artık Yalıkavak'ta antrenör olarak da yine hentbola katkıda bulunuyor ama aktif hentbolculuk kariyerini noktalayan Yeliz Yılmaz'a Hentbol Federasyonu Başkanı Uğur Kılıç katkılarından dolayı bu ödülü veriyor. Yeliz Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki kariyerinde de başarılar diliyoruz. Yeliz Yılmaz bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk kez A milli takım formasını terletmişti. iki yüzü aşkın A milli takım olmak üzere dört yüzün üzerinde milli maçta görev aldı. Milli takım seviyesinde iki bin dokuz Akdeniz oyunlarında ikincilik, iki bin on yedi İslami Dayanışma Oyunlarında yine ikincilik yaşadı. Kulüp takımlarında Kastamonu Belediyespor formasıyla Avrupa Kupalarında, Challenge Kupası'nda final ve yarı final başarıları var. Yeliz Yılmaz hatıra fotoğrafı çektiriyor ve tribünlere artık aktif oyunculuk kariyeri anlamında veda ediyor. Bundan sonraki aşamada yine başarılar diliyoruz. Antrenör kimliğiyle de ondan çok şey bekliyoruz. Yeliz